Teşekkürler Vahap amca.
Al fıstık. Hayır. Al
Ben alabilir miyim kardeşlerime? Tamam. Şey bir tane daha verir misin? İki tane.
Afiyet olsun.
Sen de abine iste.
Al bakalım. Al bak. Al al. Kaşığını da al.
Abla bir daha verebilir misin?
Gel bakayım buraya. Al sana da. Afiyet olsun. Al. Teşekkürler. Al. Al sana da.
Eymen. Onu bırak dedim ver ver.
Al sana da.
Thank you. Al ablacığım. Vahap amcanın selamı var. Dondurma senin için.
Bir de kardeşime
Bir de kardeşine verelim. Afiyet olsun.
Bu proje sosyal projelerimizden bir tanesi. Vahap amcayla Tatlı Günler diyerek başta dezavantajlı çocuklar olmak üzere dezavantajlı mahallelerden başlıyoruz bu projeye. Bu da çocukların sevdiği bir proje, sevdikleri bir çalışmadır. Bu projeyi oluşturan ana temel zaten çocukların dondurmayı seviyor olması. Limonlu dondurma olması da çocukların ayrıca sıcakta daha ferah olacakları bir projedir bu. Haftanın 7 günü olmak üzere Tarsus'ta bir, Mersin'de iki aracımızda sahalardayız. Akşam 5'ten sonra. Sahadaki başkanımızın da dediği gibi bir çocuk gülerse dünya güzelleşir. Çocukların o yüzündeki tebessümü, o mutluluğu alıyoruz biz sahada. Çocukların mutlu olması ailelerin de yüzlerine yansıyor. Anne babaların yüzlerine yansıyor. Yeri geliyor çocuklarına bir dondurma alamayan aileler çocuklarındaki bu mutluluğu gördükten sonra çocuktan daha beter seviniyor.
Afiyet olsun.
Çocuklar nerede?
Ablası şuna bir tane verir misiniz?
Al bakalım. Afiyet olsun.
Al bakalım. Gel sen de.
Teşekkür ettik.
Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Al sana da. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bay bay.
Bay bay. Başarılar.